Selamun aleyküm. Can Yavaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sabah rutinlerimizi yapacağız bu şekilde. Hayvanlarımızla birlikte. Hatta görüyorsunuz. Aha, elimdeki yem tasına bu şekilde zıpladı kendisi. Direkt yemek için uğraşıyor zaten. Alsana şunu anne. Ya dur kızım, aşağıda yiyeceksin hemen. Bu şekilde onları yemliyoruz sabahlara. Ayrı ayrı yem atıyoruz ki hepsi rahat rahat yesin. Yoksa tavuklar yedirmiyor civcivlere. Gel kızım.
Aha.
Gel. Buncağızın gagası biraz e, aldığımızda sakattı. Ondan dolayı bu tastan yemeyi daha çok seviyor. Bu da bunun yavruları olduğu için. Dur kızım. Ama annen yese ya. Bunlar bu şekilde sabahları bu elimizi üstümüzde yatıyor, oturuyorlar.
Boncuğum
Hı. Boncuğa da ekmek verdin ama.
vermedim annemin de ekmeğini.
Hı, ver onu da yesin.
Gel oğlum sen. Anam benim benim şimdi. Anam benim annesinin zilini. Ah anam anam.
Anam.
Düştü.
Şevket yiyse mahveder.
Anam. Ha.
Kızım. Şimdi aşağı inelim. Yemleyen, yem, tavuklarımızı yemledik. Aşağı inelim. Keçilerimizi de yemleyelim. Sırada onlar var. İneklerimiz var. Hadi aşağı inelim. Evet, hayvan, tavuklarımızı yemledik. Şu an aşağı ineceğiz. Artık sayamıza doğru. Annem önlerinden gidiyor. Aşağı sayamıza inip keçilerimizi de yemleyelim. İneklerimizi samanlayalım. Bunları da yemleyelim. Altlarını süpürelim. Bunlarla ilgilenelim. Bundan sonra dedem keçiye gidecek hayvana. Biz buradaki işlerimizi halledeceğiz daha. Bahçe işleri de var bir yandan zaten. Videolar arka arkaya geliyor. <clears throat> Sayamıza gidelim yavaş yavaş. Fazla uzak değil zaten, aşağıda hemen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone ol butonuna basarak beni desteklerseniz çok teşekkür ederim. Bir an önce bin abone olursak çok iyi olur. Kanalımız büyür. İzleyenlerimiz çoğalır. Sayamıza vardık artık. İçeri girelim. Hayvanlarımıza yemini ayarlayalım. Yerken tekrar çekelim. Evet, hayvanlarımıza yemini koyalım. Ahırlarına. Bu şekilde.
Bunu sonradan çaktık böyle bağımla birlikte. Yetmiyor çünkü. İkisi anca yetiyor bizim hayvanlarımıza. Şimdi çıktı. Değişik değişik sesler çıkıyor. Tekelerden. Arpayı o kadar çok seviyorlar ki yani tuhaf tuhaf sesler çıkartıyorlar. Birbirlerine yiyorlar arpa diye. Kuzucuğumuz bu. Anam vurma oğlum. O da senin oğlun ya. Niye vuruyorsun? Bu koca Hikmet'imiz babası oluyor onun. Ama babası vuruyor oğluna. Düzgün ye bakalım, anlaş anlaş ha. Gel kızım bak bu da iyi, bak burası boş. Hmm. Sabah bunlarla birlikte vakit geçiriyoruz bu şekilde. Gel kızım burada ya. Boşluk biraz var burada. Hikmet'ten pek kalmıyor boşluk ama olsun. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Hayvanlarımıza. Şimdi bunlar yemini yedi yavaş yavaş. Dışarı çıkaracağız. Artık ya, meraya gidecekler yayılmaya. Şimdi kamerayı kapıları açalım ve meraya yavaş yavaş gitsinler artık. Evet, kapıları açtık. Şu an hayvanlarımız artık meraya doğru yavaş yavaş gidiyorlar. Hadi bakalım. Öğlen geliyorlar, geri kapatıyoruz. Tekrardan yayılıp. Şimdi meraya şöyle gidiyorlar hepsi. Ondan sonra öğlen gelecekler geri.
Hayvanlarımız bu şekilde karnını doyuruyor. Yeşil her yer artık ortalık yeşerdi. Hadi kızım.
Gel ya.
Buradan yeni yol geçti, yol yaptılar tekrardan bu ara. Bu şekilde. Yavaş yavaş artık meraya doğru yollansınlar. Hadi bakalım. Evet, keçilerimizi hallettik. Şimdi sıra ineklerimize. Şu kovayla bir kova şu an hepsini de dağıtacağız. Sonra birer kova daha dağıtıyoruz.
Altına yem koyduk.
Altına yem koyduk aynı şekilde. Saman olduğu için biraz toz yiyor. Hadi. Zaten doğumlarda birkaç ay kaldı şurada. Son bir ay kaldı da artık süt yemlerine de başlarsak iyi olur. Birer kova şöyle samanlarını verelim.
Kızım.
O da onu bekliyor zaten.
Bak benim güzel kızım.
Burada bahçemizi ekmiştik hatırlıyorsanız. Şurada biz ekstra sonradan çıkan sarımsaklar vardı. Sarımsakları gömdük şu şekilde. Bu da fasulye de vardı. Fasulyeleri ben kökledim. Artık çünkü bitti fasulye zamanı. Yerini de belleyip de tırmıkladım. Bir şey ekilecek olsa buraya ekeceğiz işte o zaman artık. Marullar, tereler yavaş yavaş çıkıyorlar. Bu da burası ıspanak biliyorsunuz ekmiştik. Hafiften hafiften yeşillenmişler şu şekilde. Bunlar ıspanaklarımız. Tarlamız bu şekilde. Şu anki son hali. Şuraları falan bayağı bir belledim ben kürekle, kürekle. Buraları düzenledim tekrardan şöyle gördüğünüz gibi. Biraz zor oldu mu? Düzenlendi. Böyle taşlar maşlar çıkardım buradan. <clears throat> Şimdi küçük bir duvar ördük yine buraya. Bakalım buraya da bezelye ekeceğim bu sene. Geçen sene aşağıda da bezelyemiz. Bu sene burayı çapaladım böyle. Buraya ekeceğim bezelye. Aynı şekilde daha buralarda e, belirlenecek. Burayı videoda belirleyeceğim bu şekilde gördüğünüz gibi. Buranın da videosu gelecek en kısa zamanda. Bu da asmalarımız var, tutan asmalarımız. Bunlar artık bir yere ekilmek ekilecek. Bir yer bulsak bir yere. Kızımıza samanı verdi annem. O samanını iyiye koysun. <clears throat> Öteki ineklerimizin yanına gidelim. Samanlarını verelim. Sonra da boklarını aldıktan sonra tezeklerini, mesela işimiz bitecek hayvanlarımızla alakalı.
Geldim kızım, geldim.
Birer kova şu anlık yetiyor.
Bir var bu narine hepsini de burada kızım. Kızım acıktın mı annem sen? Ah benim güzel kızım. Aferin. Benim güzel kızım benim, narinim benim. Kibara da getireyim anneme.
Hı hı. Evet, ineklerimizin boklarını alacağız şimdi. Hayvanlarımızı süpürdük. Bu şekilde küreye küreye onları. Günlük, bunlar günlük iş bunlar, her zaman yapılıyor. Koyunlarımızı bir gün arayla yapıyoruz. Koyunlarımızı dün süpürdük. Bunlar çünkü her zaman çok olmuyor bu kadar. Bunlar her gün yapılması gereken mutlaka işlerden biri.
Hmm, kızlarım benim. Bir kız yapmasa kim yapar bundan, değil mi?
Yani
Güzel kızlarım benim.
çünkü temiz olsun altları ki rahat etsinler.
Böyle bizim hayvanlarımızın tepme huyları şeyleri yok. Hani çok sakin hayvanlar. Kızlarım benim.
Kızımız sakindir ya.
Ve günde üç defa alıyoruz. Sabah, öğle, akşam üzeri. Yani pek biriktirmeye çalışıyoruz. Çünkü altı rahatsız eder diye kıyamıyoruz.
Bu şekilde her şeyini alırız ki temiz olsun.
Hı hı. Şöyle alıyoruz terslerini.
İnsanın evi nasıl temizse o şekilde hayvanın altı da temiz olsun ki.
Şimdi biz bunu atmaya gider. Öbür günlerde alalım.
Evet, ineklerimiz artık boklarını da süpürdük ikisini de. Bu şekilde buraya bu şekilde döküyoruz. Bayağı bir iki dağıttık hayvanların boklarını da, gübreleri.
Bu taraf doldu. Bu tarafa doğru dökmeye başladık. Yani bahçemize döküyoruz iyice şey olduktan sonra. Şimdi bu şekilde dökülmüyor. Koyun gübresi dökülüyor ama keçi gübresiyle birlikte onları bahçeye atıyoruz. Hayvanlarımızınkini buraya atıyoruz.
Evet, bugünlük şimdi işlerimizi hallettik, sabah işlerimizi bugünlük. Ee, sabah biz kalktığımızdan itibaren bu şekilde tavuklarımızla başlayıp ineklerimizi en son gübrelerini almakla işimiz bitiyor sabah. Ama daha bundan sonra tabii hayvanlarımız gelecek, daha onları kapatacağız. İneklerimizin samanları var, tekrardan birazdan vereceğimiz. Bu şekilde rutinimiz günlük. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.